Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ertuğrul.
Vay oğlum, bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekiyoruz. Yavaştan başlayalım. Bir dakika, ücretsiz yazıyor, bakalım.
Bir dakika.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? El Corazon. El Corazon.
Yok o el.
Uy. Uy.
Abi eskiden bu bana 79 elması açmıştım, hatırlıyor musun?
Abartma lan.
Evet.
Bir açmış yok. Sen de yok.
Açtım, bende var.
Göster.
Şaka deme. Bende var.
Neyse şimdi ben çok uzatmayacağım.
Neredesin Lola?
Evet bir dakika, ben çok uzatmayacağım. Ben direkt şu kupadan bir 200 TL'mi alayım.
Bende var. Oğlum benim Lola'm nerede?
Buradan da 100 kredilerimizi.
Aa bak burada.
Bir dakika, bir dakika.
Niye inanmıyorsun?
Şimdi buradan 100 kredilerimizi alırım. Bir de 100 mücevherimizi, ardından da bir tane star hediyemizi.
Aa! Abi sen 25'i daha açmadın mı? Ben 37'deyim.
Bugün açacağım. Arkadaşlar burada no.
Vampiriyo.
60.000 hasar var ve savaş topu oynayacağız.
Tamam.
60.000 hasar vereceğiz.
Abi bak Lola burada.
Yo, 60.000 hasar vermeyeceğiz. Aşamalı oynayacağız.
Abi aşamalının görevlerini ben yaptım. Acayip aşamalı görev var herhalde.
Evet arkadaşlar, benim hesabımda bir şey... Ertuğrul, bu arada senin hesabında bir şeyler var mı?
Var var, sen ne sandın?
Bakayım bir. Ha tamam. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim. Şimdi yavaştan bir dükkanımızdan başlayalım. Yani aynı şeyler ama bu aynı değil. Bu ne lan? Bu aynı değil.
Aa evet, o aynı değil.
Bu aynı değil.
Ama bak Lola da aynı değil. Lola'nın kostümü.
15 altın. Bir de geliyor buradan. Nova 60 diye fake atlayıcısı. Bak buradan baş. Aynı biriktiriyordun ya.
Orada bir şey.
2 tane, bir tane. En fazla 3 tane.
Ama iki taneyi dün biriktirdim ben.
1000 TL.
1000 daha.
1000 TL.
Onlarla yükselteceğim.
Şunu da alayım. Kıvır zıvırları da aldım.
Galeyi çok... Abi galeyi çok yapacağım.
Oh my god.
O destansı güzel. Kötü. Oo, holy.
Oh yeah, tamam. Süper Ender.
Tamam, sevdim.
Süper Ender'den yani bunlar. Evet arkadaşlar.
What's that? Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Şuraya bir gitsene. Bak 30 elmas veriyorum. 30 elmas alıyorum.
Tamam alalım işte, 30 elmas alayım.
Ne fark var? Al bakayım. 30 elmas veriyorum.
Ama bence yapmayalım.
Niye?
214 zaten görev yapacağız ya aşamalı da. Senin de aşamalı görevlerinden bir tane var.
Neyse ya. Abi elmas daha çok olur. Boş ver.
Yani vermeyelim. Bir tane aşama atlatacağız diye şey yapmayalım. O elması alırız, iki tane atlarız.
Tamam.
Evet. Evet.
Bunu oynayalım.
Ne? Ne bu? Dur şimdi.
Bak bu da
Evet arkadaşlar, ben Ertuğrul'un hesabından çıkış yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim.
Elle değiştiriyorum.
Bir dakika. Şimdi yavaştan oyunumuza başlayalım. Ay videomuza başlayalım. Ay oyun oynamamıza başlayalım. Kurdum. Cümleyi kurdum. Şimdi bu değil. Bunu oynayacağız.
Bir dakika.
Abone oldunuz, like attınız. Okey.
Oli'yi 10 yapacağım da.
Niye?
Şaka oğlum, niye Oli yapıyorum? Gideceğim Leon'u yapacağım.
Niye 9 yaptın o zaman?
Evet. Leon'u 10 yaptım arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam emme. Hayırdır bir sıkıntı.
Seni tırmanayım mı?
Bu ne? Ha şey bu.
Aşamalı. Aşmille. Aa, nakat çıktı. Abi tam bana göre ha. Klonumu kullanacağım.
Allah ben alırım momu. Üstüne de koyarım.
Ben alırım. Abi ben Crow seçseydim daha iyi.
Crow.
Hiper şanslı Crow'u seçtim.
Benim Crow bir seviye miydi herhalde?
Abi benim Crow'um. Oo 11.
<laughs> Benim Crow yok.
Abi var sende Crow bir seviye.
Var da 1 miydi 3 müydü hiç hatırlamıyorum.
Bir de abi ben hatırlıyorum.
Arkadaşlar bu arada Hindistan cevizli suyum var.
Nasıl acaba oluyor?
Güzel.
Ben şu güzel olduğunu. Abi hangisiyim ben?
Sen şu 7360 canlı olansın.
Evet. Abi her zaman.
Çünkü kalkanından gözüküyor.
Evet her zaman.
Adam 6300 can vuruyor çünkü adam tekledi.
Hayır abi o klondu. Klon olduğu için vuruyor. Bana öyle tekleyemez beni. Allah bak 2300 vuruyor normalde bana. O klona çok vuruyor.
Tomar 753 uzaklaş buradan ve uza.
Leon gitti. Kaçın. Abi kaçmalısın. Tomar 753 ölecek. Sen kaç.
Neyse çok uzatmayayım. Ben burada film oynayacağım. Ben burada oyuncuyum.
Sen burada oyna.
Oğlum sen Esaki Edgar'sın.
Ben senin korumacınım. Efendim nereye gidiyoruz? Efendim ben senin korumacınızım.
Şimdi şu Frank'ı öldürmeye gitsin.
Frank neredesin lan Aşi? Neredesin lan bebe? Oha Aşi. Mo efendim, Mo efendim. Frank'ın hiper şarjı var efendim.
No cut please no.
Bizi patlatacak.
No. No. And no. El burada
Hayır.
Kralım, kralım, kralımı bıraksana. Kralımı bırak. Kralımı bırak.
Sasuke alabilecek mi kralı?
Lan kralım gitti.
<laughs> Sen de gittin.
Hey, siz kimsiniz oğlum?
Oğlum onlarla uğraşma.
Siz geride kalın patronum konuşamadım.
Benim oyun yerim nerede? Bana yeni oyun yeri alın.
Allah. Allah kaçın alamaz.
Bana yeni oyun yeri alın. Ha bura mı? Oyun. El buradayım şabelek.
Efendim buraya koşun hemen. Onu öldüreceğiz efendim. Ayı geliyor ayı.
Ne oyusun?
Ayı değil mi?
Puh.
Efendim ayıdan ayıyı vuruyoruz.
Piu. Piu.
Ayıyı gebertti.
Piu.
Efendim. Vole vole vole.
El buradayım şabelek.
Ben bir de gelecektim ya.
Oğlum 160 DP katlayıcısı verdi, farkında mısın?
Oo, abi 660 bana verdi toplamda. Görev de tamamlandı.
Bana da 360 verdi toplam.
Bana 660.
Ve 10 elmas, ay 30 elmasını da oradan al.
Den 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 den.
Kankalar. Ya da gel lan zengin hesap seni alacağım.
Oy!
Ödül alanı.
Benim oğlumu burada alamaz.
Edgar al. Edgar, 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 Edgar.
Benim oğlumu hiç kimse alamaz lan.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Efendim siz geride kalın.
Mavi elmas bende olacak.
Efendim siz mavi elması alın.
Mavi elması bana ver.
Siz geride kalın ondan sonra.
Yoksa dişlerinle seni kemiririm.
Tamam.
<laughs> Öğretmen ne ara?
Öğretmenim.
<laughs> Ay seni burada.
Patronum.
Ay seni.
Patronum oyun başladı.
Oyun mu?
Patronum siz mavi elması alın. Kaçın. Biz onları geberteceğiz. Efendim siz mavi elması alın.
Mavi elması almam için onları öldürmeniz lazım. Çünkü orada hayır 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 oyamaz oyamaz oyamaz.
Lan öl lan.
Sadi pipeye.
Kim benim patronumu öldürüyor oğlum? Öl lan.
Ne oluyor lan orada?
Allah geberdim.
Oyamaz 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 oyamaz.
Kim lan benim kralımı savaşıyor? Kim lan benim kralımı savaşıyor?
Üf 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 piper piper üf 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 piper üf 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 üf.
Kim lan? Kim oğlum benim kralımı savaşıyor? Piper sen kimsin oğlum?
Ne oluyor?
Lan sen kimsin lan?
Oğlum sen şimdi birazdan gebereceksin.
Kimsin lan sen?
Lan oğlum ben zaten canımı zar zor kurtarıyorum. Sen ne şey? Piper'a sahip değil arkadaşlar. Ay geliyor.
Sen geride kal.
Geliyor.
Allah kaç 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 kaç.
Abi Emz geliyor. Emz, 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 Emz.
Ay.
Lan ne yapıyorsun lan?
El buradayım. El buradayım.
Efendim şu an her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Söylüyoruz hep. Efendim. Efendim bir anda çıktı oldu efendim. Onu Edgar'a sorun. Ben Leon'um. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Ele kazanmamız lazım.
Öldüm diye. Tamam oğlum. Sen sıkıntı etme. Bu iş bizde. Ben bir tane arkadaşım var. O arkadaşım çok güçlü. Ondan kazanırsınız siz.
Hangi arkadaş?
Hadi başlayın da görürsünüz.
Oğlum buna lan ne ara yılan çayırı geldi. Edgar. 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 Lan Edgar.
Hayır, Edgar'ın arkadaşı. Edgar'ın arkadaşı Crow geldi.
Niye?
Efendim, sizi korurum.
Efendim.
Efendim sizi koruyacağım.
Oğlum karga nasıl konuşuyor ya?
Efendim sizi koruyacağım.
Oğlum gagat dese ya.
Gak gak gak. Sizi koruyacağım efendim.
Ben şunu bir alayım.
Efendim ona alın şiş la.
Tamam ben kaçar. Tamam ben şu köşeye gideyim. Ben şu köşedeyim, sen beni... Şimdi sen buraları kolajen et.
Lan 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 lan.
Sen burayı bir kolajen et.
Efendim siz durun, ben Edgar'ı öldürmeye gidiyorum.
Ben de geliyorum. El buradayım.
Allah olamaz. Allah korusun.
Ben gelmeyeyim. Gelmeyeyim.
Sen gelmeyin.
Gelmeyeyim.
Efendim siz gelmeyin. Burada bir.
Sen benim etrafımda dolaş. Ben senin etrafındayım bundan sonra. Sana karışan olursa ben varım.
Abi. Efendim siz gidin buradan.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
Kapışma. Efendim kim öldürdü lan?
Oh nice.
Nasıl kesiyorsunuz lan? Kesin sesinizi teslim olun lan.
Çık çık.
Teslim olun oğlum.
Pişi. Oh. Ooh. Oh my god. Şikayet et. Abone.
Kimi?
Kötü eşleşme. Ha bunu da diyeyim.
Oğlum beni niye ettin?
Seni etmedim ki. Siz burasısınız.
He.
Sizi de şikayet edeyim mi? <laughs>
Hayır. Oğlum Edgar'ı niye etmedin?
Şunu da ben şikayet edeyim. Heh, üçü de şikayet edildi. Hak ettiler.
Efendim size başka yardımcı göndereceğim.
Oğlum hangi yardımcı be?
Gerçekten bu sefer kazanacaksınız efendim.
Oğlum nasıl kazanacağız? Bana Edgar gönder ya.
Tamam efendim, başka yardımcı daha çok güçlü, daha çok. Hem onu çok seveceksiniz.
Tamam El
Hey. Hey. Patron. Seni koruyacağım.
Oğlum senin dişler şurada biraz yakıyor.
Bak bana düşlen hava atma. Seni ben ağzına sokarım ha.
Vallahi seni pençelerim he. Seni vallahi pençeleyim he. Gel lan buraya.
Tamam. Tamam patron, yanlışlıkla oldu.
Gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Yanlışlıkla oldu patron. Abi. Yanlışlıkla oldu patron.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Evet arkadaşlar, merhaba merhaba. Efendim efendim. Efendim hadi. Gelin siz orada durun, ben bu Frank'i alacağım.
Fıyank vs Fıyank. Ben de yardım ediyorum.
Frank vs Frank. Bir daha bir daha vs ediyoruz.
Ortadaki elmas nerede?
Oğlum bu knockout oğlum. Knockout lan bu. Aa, Frank de. Frank de ortadaki elmas. Frank de.
Oğlum elmas mı?
He?
Hani oğlum Frank'ta çanta var Frank'ta.
Çanta.
Frank çanta.
<laughs> Oğlum oradan niye ateş etti ki? Efendim. Efendim kim öldürdü onu? Onu avradınız. Onu koruyun. Efendimi hiç kimse öldüremez.
Çok doğru.
Efendim siz burada oyun oynayabilirsiniz. Ha şurada oynayın. Efendim şurası karışıyor.
Ben şimdi burada dönüyorum.
Şurada oynayın efendim.
Gidiyorum.
Şurada daha iyi.
El pırtı yapşapırlı. Benim yerimi kim mahvetti? Benim yerimi mahvetti. Uyumaş, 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 uyumaş. No, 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 no. No cat, please no. No.
Ama iyi gittin lan. Oğlum. Frank'i alın. Efendim. Benim yanıma geçin, özel gücümü kullanacağım gelene. Gelene özel gücümü kullanacağım efendim.
Muzlu. Muzlu kamını şekeri karpuzlu. Abi, abi, abi ben ölüyorum. Benim kaçmam lazım.
Hayır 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 hayır.
İyi akşamlar yerime bay bay.
Çanta. Gel lan vs atalım.
Çanta ne alaka? <laughs> Çantayla beş atıyorlar.
Gel lan Frank, seni geberteceğim.
Abi, abi ben önden gidiyorum ama ben öleceğim.
Sen benim arkamda durma acık.
Gidiyorum.
O şimdi hayır, o seni gebertti. Al sana, ben geberttim.
Ben canını azalttım ama.
Niye? Abine geldim. Oo.
160 verdi.
360 verdim ama toplamda.
Aa, 20.
Aa, aşamalı. Aşamalı gelmişti.
O zaman yapacak bir şey yok, ben bunu açıyorum.
Aa! Abi ben 39 dur.
3 2
Dur.
1 ve 0. Açıyorum. Açtım. Bir tane karakteri 30 elmas vererek açıyorum.
Abi ben vallahi 1000 kredi aldım. Abi Piper al.
Piper'ı çok seviyorum.
Abi Piper çok iyi.
1000 kredi de şimdi burada bir dakika.
Piper çok iyi. Onu açana kadar ooo akşam olur kanka.
Ama 1000 kredi de şimdi çok iyi.
Piper al. Ama benden sana söylemesi Piper.
Şimdi Piper iyi. Piper var, Bibi var. Bir de Angelo var.
Bak sonra diyeceksin ki Piper'ı açamıyorum yani diyecek. Bak. Piper daha iyi. Hem keskin nişancı hem de en iyi keskin nişancı.
Piper. Piper için abone olup like atmayı unutmayın. Bir elle ne yapalım? Piper'ımızı tabii ki biraz yükseltelim. Bu arada şu melodiyi de ben biraz yükselteyim.
Evet, melodi öyle kalmasın.
1, 2, 3, 4 olsun.
4. Güzel.
Piper da 4 olsun. Piper nerede?
Piper.
Piper, Piper, Piper.
Edgar'ın alt üstünde.
He arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 ve 4. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Piper'la oynamayacağım ya. Videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.